Selam herkese. F, G ve H fonksiyonların grafiklerini vermiş. Bizden bir eşitsizlik çözüm kümesi istemiş. Şimdi ben öncelikle eşitsizliğin çözüm kümesini bulmak için ne yapmam lazım? Şuradaki fonksiyonların sıfırlarını bulmam lazım. Şimdi fx'i sıfıra eşitlersem eğer, bakıyorum kırmızı grafiğe nerede sıfıra eşit? Eksi 4'te ve 6'da. Eksi 4'te çift katlı kök var. Neden? Burada bir teğetlik durum var. Eksi 4'te çift katlı kök var. Şöyle belirttim. Bir de x eşittir 6 bunun kökü. Şimdi paydadaki g ve h fonksiyonlarının da sıfırlarını bulacağım. Yalnız onlar tanımsız yapacak eşitsizliğimi. Onu da dikkate alacağım. Tablo yaparken işaret tablosu. Gx fonksiyonunu sıfıra eşit olduğu durumlar nerede? G fonksiyonu mavi fonksiyon 0 ve 6'da. Yani x eşittir 0 ve x eşittir 6 bunun kökleri olacak. Hx fonksiyonunu 0 yapan değerler yeşil fonksiyon x eşittir 3'te. Bunu da kökü x eşittir 3 olarak alacağım. Burada dikkat ederseniz iki tane x eşittir 6 buldum. Yani buradan ne geldi? Bir çift katlı kök daha geldi 6 değeri. Yalnız şu 0, 3 ve 6'nın eşitsizliğimi tanımsız yaptığında not alıyorum. Tablo yaptığımda bunu dikkate alayım diye. Şimdi eşitsizliğin tablosunu yapacağım. Pardon, işaret tablosunu yapacağım. Ona göre çözüm kümesini bulacağım. Hemen şuraya yapıyorum işaret tablosunu. Eşitsizliğim nokta nokta büyük eşittir 0. Ne buldum kökleri? Eksi 4 buldum. Çift katlı köküm var. Hemen şöyle belirteyim. Sonra 6 buldum. 6 çift katlı 0 ve 3. Biliyorsunuz küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. 0 buldum. Tanımsız. 3 buldum. Tanımsız. 6 buldum. Hem tanımsız hem çift katlı. Şimdi işarete bakacağım. Yani 6'dan büyük değerler için çok özür dilerim. Öncelikle eşitsizlikle eşitlik olduğu için şunların içini dolduruyorum. Bunları doldurmuyorum. Neden? Bunlar tanımsız yapıyor çünkü fonksiyonu. Çözüm kümemi almayacağım. Şimdi 6'dan büyük değerler verdiğimizde, yani 7, 8 gibi değerler verdiğimizde bakın g fonksiyonu pozitif x eksen üzerinde, h fonksiyonu x eksen üzerinde ama f fonksiyonu x eksenin altında. Yani bu negatif, bu pozitif, bu pozitif. Dolayısıyla burası ne olur? Negatif olur. Yani neyle başlıyorum? Eksiyle. Çift katlı kök olduğu için işaret değiştirmedim. Eksi, artı, eksi, çift katlı kök olduğu için işaret değiştirmedim. Nereye tarayacağım? Sıfırdan büyük yeri. Yani 0 ile 3 aralığını alacağım. 0, 3 aralığı, açık aralığı. Bir de içini doldurdum. Neyi alacağım? 4 alacağım. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Edirne seçeneği olacak.